Merhaba. Kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymaya çalışıyoruz. Sosyal medya o kadar manipülatif bir ortam ki bilgileri o kadar eğip bükebiliyorsunuz ki videoyu birlikte adım adım izleyeceğiz. İnternette dolaşan bir video. Tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi psikiyatriye oldukça düşman, antipsikiyatri akımının arkalarını almış olaraktan konuşan tipler.
Patients have you been able to cure so far?
<laughs> I would say one. <laughs>
How many people have I cured? Well, uh, there are no real cures right now in psychiatry.
Adamlara sordukları kaç kişi cure, yani tamamen iyileştirdiniz. Treatment, tedavi değil, tamamen normal hale getirdiniz diye soruyorlar. Bu adamlar da akademisyen, iki bin on altı Amerikan Psikiyatri iki bin altı A P A toplantısına katılmış akademisyen insanlar. Dikkatli ve ölçülü bir hekimseniz tedavi ve iyileşme arasındaki farkı göz ardı edemezsiniz. Peki kim iyileşiyor? Yani örneğin safra kesesi taşınız var, ağrınız var, gidip safra kesenizi alıyoruz. Sizi tedavi ediyoruz. Yani treatment yapılıyor. Bu cure mü? Hayır değil. Artık safra keseniz yok. Bir seçim yaptık ve safra keseniz artık yemekten sonra yemek arasında safra salgılamayacak ama taşların kanala düşmesi, ölüm riski vesaire, o ağrılar, safra koliği ağrıları gidecek. Bu bir treatment, tedavi ama cure, tamamen önceki haline dönmek değil, asla değil yani. Tüm cerrahi operasyonlar, tüm ortopedik operasyonlar, yoğun bir akciğer enfeksiyonu geçirdiniz, zatürre oldunuz. Çok ağır bir enfeksiyonunuz oldu. İyileştiniz, perikard enfeksiyonunuz oldu, kalp zarı enfeksiyonunuz, kalp krizi geçirdiniz. Sizi treatment yaptık, kalbiniz işliyor, stent takıldı, işlevselsiniz, yine merdiven çıkabiliyorsunuz ya da akciğeriniz iyileşti. Peki cure, hastalanmadan önceki kalbiniz mi? Hastalanmadan önceki akciğeriniz mi? Aynı hiç hasar görmemiş haline döndüler mi? Asla böyle bir cure yok. Ya bunu psikiyatriye dayatmaları saçmalık. Adam zaten söylüyor. Yani söylediği şey cure yok. Treatment var. Tedavi var yani. Tam iyileşmeyi kim vaat edebilir ki? İlerleyelim.
Yeah. The idea of any, uh, you asked me about the issue about how many people I've cured. I don't know that any of us are ever completely cured of anything.
I have not been able
Zaten söylüyor yani kim iyileştirebiliyor ki diye, yani cure ede-, edebiliyor diye.
to cure many patients.
I have cured none of my patients.
Böyle baktığınız zaman bu akademisyenler son derece mütevazi ve alçak gönüllü bir şekilde e, bunu konuşuyorlar ki hiçbir şey iyileştirmeyen insanlar niye bir toplantıya gelsinler, niye uğraşsınlar? Hatta bunlara niye talep olsun? Neden? Yani hiç kimseyi iyileştiremiyorsak neden talep olsun ki yani? Niçin bir ay sonrasına randevu veriyoruz, iki ay sonrasına randevu veriyoruz? Devam edelim.
So you ask to ask the classic Roman question,
Ee, Thomas Szasz, işte antipsikiyatri ile ilgili pek çok kitabın yazarı, Jeffrey Masson gibi işte psikiyatrinin zorbalığı, bir psikanalistin acı sonu, bir psikanalistin acı serüveni gibi kitapların e, yazarı olan Jeffrey Masson gibi kitapları var. Şimdi hatırlayamıyorum. O kitaplardan da getirebilirsiniz. Ünlü bir antipsikiyatrist ve diyor ki klasik Roma sorusunu sormamız gerek.
legal question, cui bono, who benefits? The people who make the diagnosis.
Çok büyük bir itham. Yani çok büyük bir itham. Dedikleri gibi olsa ilaç şirketinin ortağı olurdum. Olurduk hepimiz. Bir sürü psikiyatristin acili olan, e, intiharı olan, ölümü olan böyle bir branşta ben e, toplum ruh sağlığındaki arkadaşlarımızın kapalı servisleri görmenizi isterim. Yani çok büyük emek bunlar. Orada çalışmak, hemşirelik yapmak, doktorluk yapmak çok büyük emek. Bu böyle bir ithamı hak etmiyorlar. Bu daha çok e, işte yaşam koçu ya da işte tedavi yapmaya kendini yetkili zanneden tipler bunu yayıyorlar. Fakat atladıkları bir şey var. Thomas Szasz sadece psikiyatriyi yani ilaçları eleştirmiyor. Jeffrey Mason'ın kendisi bir psikanalisttir ve bunu eleştirir. Pek çok psikiyatristin psikanalizi eleştirdiği gibi Thomas Szasz da ilaçları eleştirdiği kadar, diğer tedavi yöntemlerini eleştirdiği kadar terapi yöntemlerini, özellikle dinamik terapi yöntemlerini eleştirir. Ve bu adamların yoğun çabaları, Guguk Kuşu gibi filmlerin çabaları ve o dönemde de böyle çiçek çocuklar vesaire, barış, bu ne? İşte e, kapitalist sistemin bozduğu insanları tekrar işlevsel hale getirmek için kapitalizme hizmet eden uşaklarsınız, psikiyatristler böyledir filan gibi son derece romantik yaklaşımlar yüzünden E K T giderek kalktı Amerika'da, Avrupa'da. Ama şimdi tekrar ya iyi bir yöntemdi o filan diye konuşup getirmeye çalışıyorlar. Bu insanlar hekim olmasına rağmen ya da analist olmasına rağmen bunu neden söyledi? Bilmiyorum. İnsanların kişilikleri, yapıları, ha ben de söyleyebilirim. Kim kazanıyor? Kitabı yazan kazanıyor yani. Bu anlamda popüler olan, pop yıldızı olan kazanıyor. Fakat bu adamların iddiaları, yani bin dokuz yüz altmışlardan beri devam eden bu iddialar. Antipsikiyatrinin doğuşu bin dokuz yüz elliler altmışlar. Çok bir işe yaramamış olacak ki Psikiyatri gelişerek, hatta biyolojik olarak inanılmaz gelişerek ilerliyor. Hatta hep söylediğim umutluyum umutluyum dediğim kilo sorunu yenilecek, şu sorunu yenilecek, kan tahlili yapabileceğiz gibi ilk kez Alzheimer'ın bir kan tahlili çıktı. Onu da paylaşacağım yakın zamanda. Lütfen kelimeleri bükerek, istatistikleri bükerek yapılan bu tip programlara inanmayınız. İnanmayınız yani. Muhabbetle kalın.